Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Akif, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Emin Bey var. Yine neredeyiz? Taşınıyoruz değil mi?
Yere taşınıyoruz.
Taşınıyoruz. Hadi bakalım. Aç bakalım kapıyı.
Evi topladık, çöpleri götürüyoruz.
Arkadaşlar evi topladık şimdi, çöplerimizi şöyle gidiyoruz.
Bir staj yapacağız.
Bakalım, Allah Allah.
Üç günde bir evi değiştiriyoruz.
Ev şimdi bir ev değiştiriyoruz. <laughs> Evet. Yurda gideceğiz arkadaşlar. Şimdi bu çöplerimizi çöpe atalım. Vlogumuz başladı. Hadi bakalım. Videoya like atmayı unutmayın. Umarım beğenirsiniz. Gidiyoruz. Evet, şimdi gidiyoruz çöpleri atmaya. Hadi bakalım. Bu videoya iyi bir like atın bakalım. Dövmeyeceğim. Atarsanız atarsınız, atmazsanız atmazsınız, bilmiyorum. Çöp kutusu arıyoruz vallahi ya. Konteyner. Şu çöp kutuları var ya, şunların içine sığdırdık biz o çöpleri. <laughs> Şimdi gidiyoruz. Aman arkadaşlar, maskenizi takın. Covid vakaları artmış. Anneannem de korona olmuş. Yani bir geçmiş olsunuzu da alırım. İnşallah bir şey olmadan bu salgını atlatırız. Tekrardan salgın arttı biliyorsunuz ki. Lütfen maskelerinizi takın arkadaşlar. O yüzden bunu da duyurmak istedim. Biz yola devam ediyoruz. Kırtasiye arıyoruz şu anda. Kırtasiyeden çıktı alacağız. Bakalım inşallah vardır. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, çıktılarımızı aldık. Şimdi metroyla gideceğiz. Atatürk Kültür Merkezi'nde ineceğiz. Bir kilometre falan yürüyeceğiz galiba. Oradan sonra da bizim yurda gideceğiz. Hüseyin Gazi Erkek Öğrenci Yurdu nöbetçiymiş. Yani nöbetçi yurtlar listesinden baktık. O yurt vardı. Şimdi iniyoruz. Hadi bakalım. Bir sonraki durakta ineceğiz değil mi? Şimdi yol var mı diye bakmaya çalışıyoruz. Ha, yol var. Buradan gideceğiz. Hadi bakalım, gidiyoruz. Yurdu bulduk arkadaşlar. Burada böyle kocaman bir inşaat var. Kule var. Hemen şurada metro var değil mi? Güzel yani. Arkadaşlar, koca bir bina var burada. Benden büyük lan. Vallahi billahi. Buradan şöyle bir bina var. Gökdelen gibi lan.
Gösterelim mi?
Gökdelen değil de bana göre. <laughs> Yurdun girişi ne tarafta acaba?
Kanka bu taraf.
O tarafta mı, öteki tarafta mı? Öteki tarafta bence.
Bu taraf.
Orada bayrak var o tarafta.
O taraf.
Evet. Yurda gireceğiz.
Değilse.
Yurt burası. Hüseyin Gazi Öğrenci Yurdu, erkek yurdu arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım bir işlemlerimizi halledelim mi? Gidiyoruz. Burada kaydımızı yaptırdık. Ücret ne kadar? bin altmış yedi T L kişi başı.
bin altmış yedi, kırk iki gün kalacağız. kırk bir gün.
Evet, kırk iki gün, kırk, kırk bir gün bin altmış yedi T L arkadaşlar.
kırk bir.
Şimdi şey, nasıl desem, yurdu bulmaya çalışıyoruz, odayı bulmaya çalışıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, burası bizim. Evet arkadaşlar, burası.
Bezim.
<laughs>
Orası beze.
Evet arkadaşlar, burası bizim kalacağımız yer. Görüyorsunuz böyle yataklar falan var. Birisi daha var galiba. Burası görmüş olduğunuz üzere masa, çalışma masası, kurutmalık. Burada buzdolabı var. Burada dolaplar var. Bu dolaplar kilitli büyük ihtimal. Kilitleniyor. Bu dolaplar evet kilitle, kilitleyip eşya koyuyoruz. Daha sonrasında efendim burada bir ışık var. Burada ee, lavabo. Burası tuvalet galiba. Burası duş. Burası duş arkadaşlar. Burası görmüş olduğunuz üzere lavabo. Burada klozet var, tuvalet var. Böyle burası.
Çok iyi, tertemiz.
Bu şekilde güzel bir yer arkadaşlar. Diğer kaldığımız yerden geniş. Burada masalar var. Bu masalarda kurgu montaj falan yaparken kolay olur. Burada penceremiz var. Havalandırması falan güzel yani. Bu şekilde güzel bir yer. Şimdi biz eşyalarımızı almaya gidelim. Yurdun manzarası bu şekilde. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Biz onuncu kattayız. Bura onuncu kat. Şöyle. Buradan aşağıyı da göstereyim size. Şöyle görmüş olduğunuz üzere bayağı yüksek. Oo. Görüyor musunuz? Burası. Şimdi ineceğiz. Evet, özlediğimiz yemekhane yemekleri yiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu yemekler nohut, pirinç pilavı, tavuk yirmi üç yirmi beş tuttu benim. Senin ne kadar tuttu?
on altı yetmiş beş.
on altı yetmiş beş tuttu Emin'in de. Hadi bakalım, afiyet olsun bize. Evet Emin Bey, yemeğimizi yedik. Güzeldi yemek. Beğendin mi?
Yemek gibiydi, evet.
Uzun zaman sonra değil mi? <laughs> Şimdi asansör bekliyoruz. Bura gelmedi. Su aldık. Su bir iki yüz elli. Emin de aldı iki yirmi beş. Büyük su aldı. Göstersene. Bir buçukluk aldı galiba. Şimdi aşağı ineceğiz ve eşyalarımızı almak için eve gideceğiz. Oradan eşyaları alıp buraya geleceğiz. Geliyor Emin Bey, geliyor, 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 geliyor. Evet, burada metro var galiba. Arıyoruz bakalım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyoruz ama. Kültür merkezine gideceğiz. Burası açtı, evet.
Aski, aski yazıyor. Açtı değil o.
Açtı.
Aski nerede?
Aski. Aski nerede? Biz neredeyiz arkadaşlar? Ee, şu an şeyi arıyoruz. Yerimizi arıyoruz nerede olduğumuzu. Açtı.
Şimdi
Ankara var. Arkadaşlar şuradan haritadan bakmaya çalışıyoruz. Abi biz Atatürk Kültür Merkezi'ndeyiz.
şuradayız.
Aski buradayız.
Ha, buraya gidip sonradan
Buraya gideceğiz herhalde. Buraya gidip buradan da şeye gideriz.
aktarmayla şey
Aktarmayla, evet. Evet, metro geliyor galiba. Abi şu metronun var ya, neyini seviyorum biliyor musun? Serinliğini seviyorum. Klima gibi böyle. Metro geliyor, metro geliyor. Hadi bakalım. Bineceğiz şimdi. Yemek süperdi. Like atın.
Evet arkadaşlar, kitapçıdan çok güzel şeyler aldım şöyle. Bunları da videonun sonuna doğru göstereceğim. Hadi bakalım, çok güzel şeyler gerçekten. Merak edin, hadi bakalım. Evet, şimdi evdeyiz. Eşyalarımız var burada. Onları alacağız arkadaşlar. Onları aldıktan sonra taksiye bineceğiz. Yurda doğru gideceğiz. Hadi bakalım, videomuz devam ediyor. Eşyalarımızı böyle çıkardık. Şimdi taksi çağıracağız. Gideceğiz.
Sen çağırırsan onu direkt.
He? Taksi otuz dört lira tuttu gerçekten, ben şaşırdım yani.
seksen lira falan diyordu.
Aynen öyle diyordu. Biz de bayağı ucuza geldik. Şimdi eşyalarımızı taşıyacağız. Hadi bakalım, içeri alalım oradan. Arkadaşlar ben eşyalarımı buraya koydum böyle. Bura benim dolabım. Merhaba. Şöyle kutuyu koydum. Ondan sonra yiyecek falan var. Onları götürürüm ben. Kargoyla gönderirim. Bavul burada Emin'in. Emin'in dolabı da orada işte. Şimdi şey yapacağız. Dolaba da eşyalarımızı koyduk. Şöyle de dolabımız var. Görüyorsunuz. Ketçap, zeytin falan. Biz de bir şeyler alır koyarız buraya. Dolap böyle. Şimdi yatağımız için yastık falan ayarlayacağız. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, yastık, yorgan alacağız şimdi. Bekliyoruz. Güvenlik getirecekmiş. Wi-Fi olayını da soracağız. Wi-Fi nasıl giriliyor? Biz giremedik yani. Denedi Emin Bey. Giremedi değil mi Wi-Fi'ye?
Benim eski şifrem var mı?
Evet, ben de giremedim arkadaşlar. Bakalım. Evet, şimdi BİM'e gideceğiz. Ezan okunuyor. Burası esiyor, serin. Orası acayip sıcaktı. Bura güzel yani.
Ankara karşı şurada.
Ankara Kalesi karşımızda. Size de göstermek istiyorum arkadaşlar. Vallahi bugün güzel bir vlog yaptık. Taşınma vlogu. <laughs> Geldiğimizden beri kaç kere taşındık yani. Yani yapacak başka bilmiyorum ne var. Gidiyoruz. Diye var dedi. Ta neredeymiş? Bir buçuk kilometre. Şu ileride yüz bir var gözüküyor. Oraya gideceğiz bakalım. kırk dakika var. Kapanmak üzere de diyor navigasyon. kırk dakika biz yetişiriz bu terliklerle. Tabanım gitti anasını. Ayakkabıyı bıraktım. Neyse gidiyoruz, hadi bakalım.
Çek story at.
Bakın burası kale. Çekeceğim.
Tık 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 oluyor. Nasıl yaptılar anne?
Dur. Kayıtta mıyız? Ha. Evet arkadaşlar, yurda geldik. BİM'e şey A yüz bire gittik. Oradan böyle çiğ köfte aldım. Bundan aldım. Falan ayran aldım işte. Bunları yiyeceğiz arkadaşlar. Karnımızı bir kez daha doyuracağız. Sonra editlerimiz falan var. Onları halledeceğiz ve bugünlük taşınma vlogumuz da böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir.
Başım ağrıyor, ananı sikiyor.
Umarım beğenmişsinizdir. Bugünkü videoda böyleydi. Başka vloglarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar videoyu montajlarken fark ettim. Bunları gösterecektim. Almış olduğum şeyleri. Hayallerin peşinden git. Bir de böyle bir şey var. Ama gözler gerçeği göremez ki. Yüreğiyle aramalı insan. Küçük Prens şöyle arkadaşlar, kartpostallık çok güzel. Bunlardan aldım. Burada da La Casa de Papel'in kart koleksiyonu var. Şöyle göstereyim. Bak açıyorum. Şu şekilde görmüş olduğunuz üzere bakın. Çok güzel değil mi arkadaşlar?
Bundan aldım. Bunun arka tarafı da var. Bunun arka tarafı da var. Arka tarafı da şöyle arkadaşlar. Profesör. Böyle. Tüm oyuncular var. Favori oyuncunuz hangisi arkadaşlar? Favori oyuncunuz hangisi benim profesör? Bu şekilde. Bu var. Kartlar gerçekten çok güzel. Bir tane daha almayı düşündüm hatta. Squid Game var. Squid Game. Squid Game'i de açalım şöyle. Hazır mısınız? Squid Game'i açıyorum. Hop. Arkadaşlar Squid Game de bu şekilde. Gerçekten güzel. Bakın. Bu şekilde bir kart. Abi şu resme baksana ya. Kurabiye. Evet. Burada da Squid Game kartları var arkadaşlar. Bu şekilde şöyle orijinal şeklinde. Çok güzel. İzlediğiniz için teşekkürler. Hadi bakalım.